Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Düşürüyorsun Hatice bizi. Arkaya gidiverdi, kaydı. Ama mutfaktayım yine arkadaşlar. Ee, Şadiye de geldi. <laughs> Şadiye de geldi. Çünkü benim e, saçlarımın işlemi o gün bitmemişti. Şöyle daha önlerinde yoktu, şuralarında yoktu. Önce bir arka işlemi yapmıştık. Ön işlemi de yaptırdım böyle bak arkadaşlar. Ön işlemi de dün, dün yaptırdım arkadaşıma.
Evet, ben daha pişiyorum, marazlıyım.
Şöyle arkadaşlar yani. Makinem bozuk arkadaşlar. Hmm, bulaşık şey çamaşır makinem bozuldu biliyorsunuz. Bayadan beri bozuk. Ondan sonra üstüne su gitti. Gitti, kartı yanmış mı? Bir şeyleri yanmış yani. Valla bugün şey yaptım işte, gittim baktım. Dün. Ondan sonra o da eşi e, bir yer açılmış yeni. Dedim ki bakayım bir de şuraya bakayım bakalım dedim ama şey değil, spot mağaza diye geçiyor. İkinci el değil, spot mağaza. Ondan sonra o da e, şey oldu böyle güzel hani şeyler gördüm, baktım. Bir tane Bosch markanın şeyini aldım. Bulaşık şey, çamaşır makinesini. Bakalım gelecek şimdi inşallah. Gelince beraberce görürüz yani.
Ben de görürüm, ver bakalım inşallah.
Sen de gör bakalım. Temelli artık vallahi gına geldi. Çamaşırlar dağ gibi oldu derler ya. O da o şekil oldu. Biz ne yaptık? Kahvaltımızı yaptık. Ortalığı toparladım. Daha uyku şeyim açılmadı yani. Çünkü sabahleyin bir kalktım. Ee, kahvaltı hazırladım saat.
Ben de saat ikiye geliyor bak.
Yo yo sabah kalktım. Ka, ka, on, on saat ondu kahvaltı yaptık çocuklarla.
Hmm.
Çayı demledim, kahvaltıyı hazırladım, kahvaltı yaptık. Arkadan git oturma odasında şöyle baktım, sersemliyorum. Hadi Hatice doğru odaya. Bir git dedim, saat, e, bir saat önce kalktım. İşte saat bir buçuk filanmış. Bir buçukta kalktım. Yine bir şeyler atıştırdım. İşte ortalığı azıcık toparladım gibi. Makineyi boşaltacağım şimdi. Öyle yani arkadaşlar işte. Başka bir şey yok. Şöyle yapayım. Bulaşık makinesi benim böyle bir aylık yolda olduğu için gelip de buradan boşaltıyorum. Ne yapalım? İdare ediyoruz işte her şeyleri. Sen ne yapıyorsun Şadiye?
Yaptığım yok, ben de evde işte temizlik.
Okula mı gittin geldin şimdi?
Ha.
Maşallah fırtına gibisin. Bir okula gittin.
Yazıp duyağını sallaya sallaya bekleyip duruyor. Söyledim ya ben ona.
Ee.
O zaman balan kalksın da dedim, ben seni götürüp gelirim. Hemen aldı öbürünü kantine koşturdu.
Ay.
Bekliyormuşmuş zavallı. Şeye gider teneffüstelermiş.
Kıyam. Ee.
Bundan beklemeden hemen vurdu geldim, kapının yanındalarmış.
E, okula götürürken geçerken sen seslenseydin.
Kalkmadığını biliyorum ama ondan.
Kalkma mı canım, daha ne biliyorum, herkes kalkık ya, Şamil, Tarık, herkes kalkıp uyanık. Kalktım ben de diyorum ya sana. Hani
Ha ben kendim getirmedim onu. Sabahtan beri karnım ağrıyor. Böyle bir şeylik var üstünde. Onu hazırladım gönderdim.
hmm.
Ben dedim alan kalksın da gelirim senin yanına. Onu kendini gönderdim ben.
Anladım. İyi yapmış.
Rahatladım oh.
Tabii insanın içinde kaygı, kaygı oluyor değil mi?
Ee, evin işlerini,
Kay, kaygı oluyor yani sonuçta.
evin işlerini şimdi zor yapıyorum. Gideyim geleyim de götüreyim diye.
Öyle yani arkadaşlar. Mutfağımı iyice topladım arkadaşlar. Yemek yaparken görüşürüz. Tamam mı arkadaşlar? Yemeğimi yapayım, ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar makinem geldi, takıldı. Şu anda da çalışıyor. Şöyle göstereyim çamaşır makinemi. Şöyle geldi, takıldı. Boşum. Şu anda da yıkıyor yani. Fıkır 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 yıkıyor. Diş telli filan. Güzel yani, kullanışlı. Kaç kilo? sekiz kiloluk. Böyle yani arkadaşlar. Bitti herhalde. Bitti. Çamaşırı yıkadı, bitirdi. Bitirdi Fadime benim Fadime. <laughs> Böyle yani arkadaşlar işte. Şimdi ben de mutfağıma girdim. Yine ben bunu çıkardım şimdi. Hatice ne yapıyor bakalım. Neler pişiriyor. Ee, Şadiye de buradadı. Dünden kuru fasulyem var benim arkadaşlar. Şadiye de e, şey sarmışmış. Ne onun adı? Baksana. Yaprak sarma. Ondan sonra bir de ondan getirmiş. Ee, olduğu gibi tenceresinden. Şimdi e, bir de tavuklarımız vardı. Onları çıkardık dolaptan. Hemen onları koyacağım şimdi pişirme. Daha ne olsun, şükürler olsun Rabbime. Şöyle koydum şimdi. Yağını koyayım.
Hemen şey yapayım da kızsın. Tamam, ayarı ayarladık mı diye bakayım. Ayarı tamam. Derilerini alıyorum ben bunun. Ee, şey bu pirzolalık. Derilerini alıyorum arkadaşlar. Bir de şey var, kanat but var. Onları da koyacağım. Anca yeter bize herhalde. Yani onlar kalsın. iki, dört, beş, altı, yedi. Kalsa da yarın yenir. Pişsin de kalsa da yarın yeniyor. Atmayız yani biz. Tamam, şimdi kızsın birazcık bu yağ, yağı. Ondan sonra salatamızı da yapalım. Sizi ben şöyle alayım. Yemeğimiz de ısınsın bir yandan. Şöyle koyayım sizi. Peki bıçak şeyde herhalde ya. Şunu ayarlayayım. Yıkadım bir kat bunları. Suya bıraktım marullarımı. Şöyle yapayım. Makinesiz olmuyor arkadaşlar. Böyle çamaşır, bulaşık makinesi, ondan sonra söyleyiver bize lazım olan ne? Ee, elektrik süpürgesi, kadınların şeyi. Bunlar olmayınca olmuyor. Bozuldu mu da vallahi yerine koymak çok zor. Kıymetini bilelim vallahi arkadaşlar, yemin olsun size. İyi kötü kıymetini bilelim. Bozulduktan sonra var ya, yemin olsun var ya, şey olmuyor. Yerine gelesiye kadar zor oluyor. Zor yerine getirdim, yemin olsun bak. Hah. Dışarısı olmuş bilmem kaç para. Ya. Fiyatlar uçmuş uçmuş. Çamaşır makinesi de çalışıyor. Şu anda bulaşık makinesi de çalışıyor. Bugün geceye kadar çamaşır var arkadaşlar. Yemin olsun size. Birikti dağ gibi oldu derler ya. Vallahi dağ gibi oldu.
Sevim arkadaşım dedi bana. Sevim kuaför arkadaşım var ya, dün oraya gitmiştim ya. Alacağım dedim böyle böyle. Hatice dedi, deli misin sen dedi. Kaç paraya aldım arkadaşlar? Dört buçuk milyara aldım ben de. Ondan sonra boşum yani. Daha çok kullanılmamış. Yani bunu da öyle aldım. Ne yapayım? Ne yapayım arkadaşlar? Bir de yenisini alırız bakalım. Yapacak bir şey yok. Elimizden bu geliyor. Elimizden gelen bu hıdır demiş. Elimden gelen budur. <laughs> Hiç yoktan iyidir. Ne yapalım? Yıkıyor bak. Bir boş çevirdik. İçini ilaçlı sudan yıkattırdık önce. Sonra da böyle. Ya burası şey diye geçiyor. Aynı bu buz, buzdolabı aldığım gibi spot mağaza diye geçiyor. Yani spot mağaza bilir misiniz bilmiyorum ben. Spot mağaza diye geçiyor. Ama çok yani kullanışlı oluyor böyle ürünler. Yani bir iki kere kullanmış, kimisi hiç kullanmamış, kimi ihtiyacı var satıyor, kimisi taşınıyor satıyor. Yani böyle eski bozulup da tam satılıp da yapılıp da verilen bir şey değil yani anlayacağınız. Çünkü garantisini veriyorlar sana. Diyor abla iki üç ay dedi, ne dedi? iki üç ay kullan dedi. iki üç ay bir arıza çıkardığı anda benimdir dedi. Para senindir dedi. Ya o kadar garanti veriyor sana. Düşünsene. İkinci eller böyle garanti verir mi? Vermez. Al kapıdan çıkardığın anda senin işin oradan bitmiştir. İkinci eller öyledir. Mesela buzdolapta baktım bir tane de alttan difrizli, böyle difrizi altında. Mesela o bile şey e, bir alem dedim bundan bir hani şey alem diyor. Sor, sorayım fiyatını dedim. yedi milyar dedi ona da. Yani az beri değil. Sevim arkadaşım yani şey olmuş oldu. Öyle yani aldı. Hemen bunları da atayım şöyle. Hayırlısı olsun, ne yapalım. Yani ikinci elden almadım yani anlayacağınız. Heh. Tamam, şimdi bunun kapağını kapatacağım. Bu güzelce pişsin. Rabbim her şeyin hayırlısı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Turşu çıkaracaktık aslında. Salata yaptım. Turşu çıkaram diyorduk. Olsun, turşu da çıkaracağım. <coughs> Elhamdülillah. Dişleri sertmiş şu tarafının. Onları alayım. Hı. Ne yapalım arkadaşlar, böyle yani işler işte. Saçlarımı önlerini de yaptırdım böyle, iyi olmuş değil mi? İyi oldu. Öncekinden şey önce yaptırım şey yapmamıştım ama öbürkü gün işlem olacaktı yine. Aynı güne sıkıştıramadık yani. Neyse. Bugün yaptı Sevim arkadaşım, Allah razı olsun. Hı. Tamam, salatayı az yaptık. Turşu da çıkaracağız çünkü yanına. Hemen onun zeytinyağını koyacağım.
Tamam. Birazdan yemekte görüşürüz arkadaşlar. Ee, erken geldi.
Tabii ya. Saatler de geliyor işte.
Şey aldık arkadaşlar.
Biz okuldan çıkmadan eve gelmiş olur.
Şöyle bir tane kelem aldım. Taytımı yine giydim arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra e, kelem aldım bir tane şöyle e, lahana. Şey yapacağım onu. Ne onun adı? Onu da turşu yapacağım. Onu şeyli yapacağız. Pancarlı yapacağız bu sefer. Pancarlı turşu yapacağız beraber. Suyu da içilecek yani. Öyle. Hadi bakalım.
Sen işte tacizde bulunmuşsun falan filan. Orada bana bir hakarette bulundu.
Dilek arkadaşlarım da geldi arkadaşlar.
Bir ağır kelime kullandı.
Beraber yemek ye. He?
Kimse yok. Ha şimdi geldi. Umut ki.
Hmm.
Kim kız o Ahmet abi gibi.
Geç bakalım.
Başkası gibi geldi.
He.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Gel, misafirlerim geliyor.
Video mu çekiyorsun abi?
Hmm. Bu da Emre. <laughs> Emre de video çekiyor diyor. Gelin buyurun. Gel Dilekçim gel.
Selamünaleyküm.
Ne karşılıyor?
Aleykümselam. Ha, sizi telefonlarla karşılıyorum hayatım ben. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel geç buyur.
Allah. Hoş geldin Dilek abla. Hoş bulduk. Hasta mısın yoksa? Keyfim yok evet. Biraz ses öyle gibi.
Hoş geldin Dilek abla.
Arkadaşlar misafirlerimiz geldi.
Evet.
Masamızı hazırladık.
Hadi ye, ye, yemeği şey yapalım hadi.
Beraberce yemek yiyeceğiz şimdi.
Terlemiş.
Bize müsaade şimdilik. Bu kadar yeter mi?
Evde uzak mısın?
Yeter.
Sabahın iyiydin Dilek abla.
Seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın diyorum.
Sabahın iyiydin ya diyor.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Rahatsız.